Ben Nisan ayından beri buradayım.
Nisan.
Yaklaşık kırk kişi çalıştırdım. Ee, üç tane okulu da ben yaptım, çalıştım. Ee, bayramda bizi evet, kalıp ustası, kalıp işini yaptım.
Kalıp ustası mı?
Hatta öbür işleri de ben yaptım. Ee, bayramda biz e, bayrama gittik. Ödeme yapmadılar bize. İşte sadece bir harçlık verdiler. Askeriyelerimiz yattı. Bayramdan sonra işe devam edeceğiz. Biz eve gittik. Bizim çıkışlarımız komple verildi. Ondan sonra bayramdan sonra geldik. E, ana firma dedi ki e, bütün hesaplarınızı ben vereceğim dedi. Biz kabul etmedik. Biz dedik ki nakit paramızı almadan şantiyeyi terk etmeyeceğiz diye. Bekledik burada. Ondan sonra bize dediler çek vereceğiz. Biz çekler, ben çekleri kabul etmedim. Bütün arkadaşlarım kabul ettiler. Adam arkadaş da burada. Hepsi çeki aldı. En son ben çeki aldım. Ben kabul etmiyordum. Ondan sonra baktılar ben çeki almıyorum.
Ondan Milli Eğitim Müdürlüğü.
E, beni hani güvenin diye kaymakamlığa götürdüler. Gitti kaymakamlığa, hem kaymakamlık hem Milli Eğitim Müdürü orada şahit oldular. Benim çekimi onların nezdinde hatta kamerasını, videosunu çekip ondan sonra ben çeki teslim aldım, çıktım. Ondan sonra çek günü geldi, yatırmadılar. Ondan sonra banka götürdük, çeki yazdırdık, geri getirdik. Bize dediler avukata vermeyin, biz ödeme yapacağız. Namus sözü işte bir söz ya. O söz nedir? Söz namustur. Ha, o gün bugündür daha ödememizi almadı. bir milyon üç yüz elli. Adem sen ne kadar var?
altı yüz yetmiş bin.
altı yüz yetmiş. Ee, üç yüz on.
Bizim bir kalıpçı arkadaş daha var, üç yüz on bin lira. Başka bir ekibimiz daha var, üç yüz bin lira. Başka bir arkadaş var, beş yüz bin lira.
Yani burada sıkıntı nedir? Burada bunlar hepsi beni tanıyor. Mesela çevrem geniş, herkes beni tanıyor. Daha önce çok iş yaptığım için mesela Adem'i ben getirdim. Öbür arkadaşı ben getirdim. Bunları çoğunu ben getirdim buraya. Şimdi ben getirdiğim için de beni mahsul tutuyorlar bu işe.
Ekipleri var.
Sen bizi getirdin kardeşim, gel hiç olmazsa tamam paramızı veremiyorsan yanımızda dur. Önümüzde dur. Ben evime gidemiyorum. Bir aydır burada parkta yatıyorum. Herkes de şahittir. Mahalle şahit ya. Belediye başkanı yanına gittik. Kaymakamın yanına gittik. Yani bir çözüm üretemedik. En son çarem ne kalmış? Ben evime gidemiyorum. Ben burada şantiyede kendimi yakacağım. O şekil bu iş hal olacak. Ya hal olacak ya hal olmayacak. Kendimi yakmasam biri beni öldürür. Aynı o şekilde gelir. Yani gerek kalmaz. Yanımdaki arkadaşlarım hepsi mağdur. Vallahi mağdur, billahi mağdur. Ben perişanım ama bu arkadaş evin kirasını ödemiyor. Sokakta kalıyor ya. Yazık günah ya. Ya ben bir aydır evime gidemiyorum. İş yapamıyorum, çalışamıyorum. Her konuda mağdurum. Benim kapı penceremi kırmışlar.